Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün isterseniz ana yemeklerinizin yanına bir alternatif, isterseniz de başlı başına bir ana yemek olarak hazırlayıp sunabileceğiniz inanılmaz lezzetli buhara pilavı tarifim var. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Düdüklü tenceremizin içerisine yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağını alalım ve üzerine de bir kilogram kuşbaşı doğranmış dana etini ekleyelim. Et suyunu bırakıp tekrar çekinceye kadar ara ara karıştırarak pişirelim. İsterseniz dana eti yerine tavuk eti de kullanabilirsiniz. İkisi de gayet lezzetli oluyor. Ben daha kısa sürede hazırlamak için düdüklü tencere kullandım ama tabii yine düz normal tencerede de yapabilirsiniz bu işlemi. Et suyunu çekti. Yağda da bir iki dakika kadar şöyle çevirdim. Şimdi üzerini geçinceye kadar kaynar su ekleyelim. Ben bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıp baktım. Üzerini tamamen kapatması için çok az daha kaynar su ekledim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Piştikten sonra suyu kalırsa mutlaka suyunu çektirin. Şimdi tavamıza pilavımız için yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağını alalım ve üzerine de olabildiğince ince doğradığımız bir küçük boy soğanı ekleyelim. Soğanlar kendini bırakıncaya kadar biraz kavuralım. Kavrulduktan sonra iki orta boy havucu ince uzun şekilde doğrayarak ekleyelim ve yine havuçlar da kendini bırakıncaya kadar biraz kavuralım. Sonrasında iki dolu dolu yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Ve dört su bardağı pirinci bu arada ben on dakika kadar kaynar suda bekletip süzdüm. Şimdi onu da ekliyorum üzerine. bir su bardağı bezelye ve iki yemek kaşığı da kuş üzümü ekledim. Kuş üzümünü de biraz sıcak suda bekletip süzdüm yine. Şimdi şöyle ara ara karıştırarak pirinçlerimizi de fazla kırıp zedelemeden e, kavuralım. Pilavımızın ortasını böyle biraz açtığımız vakit eğer yağ ortaya doğru toplanıyorsa e, pilavımızın yağ oranı yeterlidir ve kavrulması da artık yeterlidir. Şimdi suyumuzu ekleyebiliriz. Ben bir bardak pirince bir buçuk su bardağı su kullanıyorum. altı su bardağı kaynar su ekledim burada da. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da şeker kullandım. İsterseniz bir tane küp şeker de atabilirsiniz. Şimdi artık karıştırıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz pilavı.
Biz bu arada bademlerimizi hazırlayalım. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını tavamıza alalım ve üzerine de yarım yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. İsterseniz tamamını da sıvı yağlı hazırlayabilirsiniz. Bir su bardağı kabukları soyulmuş bademi ekleyelim ve kısık ateşte karıştırarak kavuralım. on on beş dakika kadar kaynar suda beklettiğiniz zaman bademlerin kabukları gayet kolay soyulacaktır. Şimdi artık bütün malzemelerimizi karıştırarak sunuma hazırlayacağız. Hazırladığımız etten bir kase ayırdım. Pilavımıza ekliyoruz ve pilavımızı fazla zedelemeden yine yavaşça karıştırıyoruz. Tane tane inanılmaz güzel bir pilav oldu. Renk uyumu da şahane yine. Şimdi kalan etleri de bademlerin üzerine ekleyelim. Bunu da sunum için kullanacağız. Ben bugün iki tane sunum hazırladım. Bir e, tek kişilik, tek porsiyonluk sunum. Diğeri de orta sunum olarak e, hazırladım. Bu porsiyonluk sunum kasenin dibine biraz e, et ve badem karışımından alıp üzerinden bastırarak sabitliyoruz. Üzerine de hazırladığımız pilavdan ekleyip yine aynı şekilde onu da hafif hafif bastırarak sabitleyelim. Servis tabağına ters çevirerek hazırlıyoruz. Evet, görüyorsunuz inanılmaz güzel görünüyor. Lezzeti de şahane. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen orta sunuma geçelim. E, geri kalan bütün et ve badem karışımını bir borcam tencerenin dibine döktüm ve üzerinden hafif bastırarak sabitledim yine. İsterseniz bir kalıp da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Geri kalan pilavı da yine üzerine ekleyelim. Ara ara bastırarak sabitleyelim yine pilavı da. Ve sunum tabağımıza ters çevirelim. Biraz vuralım ki çıkartırken zorluk çıkarmasın ve bozulmasın diye dikkatlice kaldırıyoruz. Ve muazzam görüntü, inanılmaz güzel görünüyor. Davet sofralarınızda, aile yemeklerinizde sizi zirve yapacak bir tarif yine. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Pilavı görüyorsunuz zaten tane tane. Umarım dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.